Evet arkadaşlar. Biraz sohbet edeceğiz üçüzlerle.
Ay anne.
Anneciğim oturur musun? Biraz sohbet edelim.
Tamam küstüm.
Tamam. Hmm, ben de küstüm.
Hmm.
Afracığım merhaba.
Ben
Adın ne senin?
Afra Özdemir.
Sizin adınız ne hanımefendi?
İkra Özdemir.
Sizin adınız nedir hanımefendi?
Dilara Özdemir.
Evet. Şimdi ben size bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Nasıl bir soru sorayım?
Çilekli dondurma.
Çilekli dondurmadan. Tamam, çilekli dondurmadan başlayalım.
Hayır.
Çilekli dondurma yedin mi sen hiç?
Yemedim.
Yemedin mi?
Hayır.
Nasıl yiyemezsin?
<laughs> Beyaz dondurma.
Beyaz dondurma mı yedin? Peki çilekli dondurma yemediysen nasıl bir dondurma yedin?
Çikolatalı dondurma beyazlı.
Neyli yedin?
Çikolatalı dondurma beyazlı.
Çikolatalı dondurma. Hmm, seviyor musun çikolatalı dondurmayı?
Evet.
Gerçekten mi? Ne kadar?
Dünya kadar çok kocaman.
Peki bu kızlar yedi mi çikolatalı dondurma?
Ben <laughs> ben ee, ben de yeki.
Yedin mi? Renkli dondurma yedi.
Ben de evet. Yok kuşak dondurma yedim beyazlı ve çikolatalı.
Gökkuşağı, çikolatalı. Siz nasıl dondurma yediniz?
Ee, Babi.
Barbie'li.
Ya Babi.
Mavi.
Babi.
Mavi dondurma. Peki bir şey söyleyeceğim. Siz sayı saymayı biliyor musunuz?
Evet, ben bilmiyorum.
Kaça kadar sayabiliyorsunuz?
Dört.
Dört mü? O zaman başlayalım hadi. Sayalım hep beraber.
Bir, iki, üç,
Bir.
Dört,
dört, beş, altı, on altı,
Kaç? Bir dakika.
yedi,
sekiz, on altı söylememişiz.
dokuz, on,
Bir dakika bağırmayalım.
On altı.
on bir,
On beş, on altı.
Tamam, sıra sıra. Şimdi böyle karışıyor. Afra sen birden ona kadar sayar mısın?
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on üç, on beş, on altı, on sekiz, yirmi,
Oo, yirmiye kadar saydı.
beş.
yirmi beşe kadar saydı. Şimdi İkra sayacak.
On, on demedi.
Aa, o zaman sen de. Sen say bakalım.
On de, on dedik. Unuttum. Bir tane de on.
Tamam. Şimdi İkra sayacak.
Sekiz.
Birden başlar mısın?
Bir. İki. İki diyeceksin.
Kaç diyeceksin?
Beş.
Hadi birden say. Birden başla. Ona kadar.
Bir.